Abla kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Günlük ne kadar alıyorsunuz?
Günlük altı yüz.
altı yüz.
Sabah altıda geliyor. Saat bire öğlen okuduğumu bırakıyor. U he, ameliyanın parası ucuz.
Bire kadar çalışıyorsunuz.
Hakkı yedi yüz filan.
Hak, hakkı yedi yüz, altı yüze çalışıyorsunuz.
Evet, bir de eşe bağlı, ona bir şey gelmiyor ki, altı yüze ne geliyor?
Nasıl, zor mu işiniz?
Zor oluyor tabii, kolay olur mu? Zordur, hava sıcak. Bugün iki gündür serinledi. Çok bunların öğrenci. Öğrenci gelmiş burada çalışıyorlar. Atama yok, bir şey yok.
P D R okuyorum ama şu an e, yazın bu tarlada çalışıyorum. Okul hafta sonları bittiğinde de tekrar buraya gelip çalışıyorum. Okul başladığında evet, harçlığımı çıkarıyorum, o haftalık harçlığımı.
Mecbur çalışmak zorundasınız değil mi?
Ne kazanmış, atama yok diye okumayık.
Buraya geldi çalışıyor.
O da buraya gelmiş çalışıyor. Antep'ten buraya gelmiş çalışıyor çocuk.
A- atanamadı öğretmen.
Yok, ata, yani üniversiteyi kazanmış, atama yok diye okumuyor, bıraktı.
Hmm.
Bu bayanların çoğunun kocası Adana'da, davarın önünde, sıcakta.
Hep öğrenci bunlar, hep öğrenci.
Öbürlerimiz de işte kocalarımıza yardım olsun diye buraya geliyor.
Abla ne yapıyorsunuz? Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yapıyorsunuz? Çalışıyor musunuz?
Evet, çalışıyoruz, üzüm kesiyoruz.
Üzüm kesiyorsunuz.
Evet.
Ne kadar günlüğünüz ne kadar?
Altı yüz.
Kaçta başlıyorsunuz işe?
Altıda başlıyor, birde bırakıyor, altı yüz.
Nasıl, memnun musunuz hayatınızdan?
Yok, hiç memnun değilim. Bu hayattan memnun olunur mu?
Peki neden memnun değilsiniz?
Bu ne? Bu hayat zenginlerin hayatı, fakirlerin hayatı yok.
Hayat çok zor.
Zor ya, çalışırsan para var, çalışmazsan yok. Orada altta var yine. Çocuklarımıza bakmak için.
Konuşmak istemiyorum. Hoş geldin.
Neden konuşmak istemiyorsunuz?
E ne konuşacağım işte, akşama kadar çalıştık böyle. Zor. Çetin. Çalış.
Şöyle üzümler stokta. Çek.